Nasıl bir ev arıyorsunuz?
Şimdi farketmez. Sizin elinizde ne var?
Kiralık mı, satılık mı?
Şimdi zaten ruhlarımız satılık. Yani o yüzden evlerimiz kiralık olsun kanaatindeyim. Fiyat her zaman benim için önemli değil. Çünkü fiyat dediğin biçilebilir bir öge sonuçta yani. Fiyat farketmez.
Bahçeli mi olsun, bahçesiz mi olsun?
Şimdi bahçeli de olabilir, bahçesiz de olabilir yani tam farketmez. Çünkü hani havuz da olabilir, olmayadabilir. Denizli de olabilir, bahçesi de olsun tabii, ona da karşı değilim sonuçta. Yani olabilir tabii, olmayadabilir.
Bir artı bir mi olsun, iki artı bir mi olsun?
Şimdi benim için bir artı bir, iki artı bir, üç eksi beş yani beş artı üç benim için farketmez. Çünkü matematik ev huzurumuzu sağlasın, benim için yeterli.
Biz mi badanalayalım, siz mi badanalarsınız?
Tabii badanalalı, badanamalısı, bad, bada, badanamal, bada, tabii ondan olsun, o lazım sonuçta. Badanamalı, bad, o, olsun ondan ya da ben yapayım. Fa- farketmez yani. Badanalamalı olsun, olsun, olsun farketmez yani.
Ev sahibi bekara ev vermiyor.
Tabii bekarlık sonuçta kağıt üzerinde bir yazı neticede yani. Bekar da olabilir, olmayadabilirim sonuçta. Sonuçta ev sahibi olur derse de olmaz. Sonuçta olmaz derse de benim için olabilir tabii yani, farketmez sonuçta.
Sitede güvenlik olsun mu?
Tabii şimdi sonuçta güvenlik olabilir yani. Güvenlik artık her şey çünkü hani artık alışveriş merkezlerinin kapısına vurulan bir kelepçe sonuçta güvenlik. Çünkü her yer artık güvenlik, sekürite yani. Tabii kefil olabilir, olmayadabilir yani. Sonuçta kefil insanın cebindeki ikinci bir el. Yani kefil insanı sefil de yapabilir, yapmayabilir tabii. Kefile bağlı. Tabii o da olur, salon olur. Yani iki oda bir salon olur, olur, o da olur. Farketmez yani. Tabii mutfak olsa da olur sonuçta. Bir tane mutfak olsun. Farketmez, olabilir tabii yani ama lütfen tuvalet bir tane olsun. Çünkü ben çok kararsız bir insanım. İki tane olmasın tuvalet. Yani en azından ben karar verene kadar çok acayip sonuçlar ortaya çıkabiliyor tabii. Çünkü hacet her şey yani. Çünkü tuvalet bir tane bir tane olsun, tuvalet yeterli, kafi. Tabii dominant, dominant yani kotanjant, tanjant bunlar benim için pek önemli bir tabirler değil tabii. Olabilir, olmayabilir yani.
Davlumbaz olsun mu?
Tabii davlumbaz her şey yani. Davlumbaz her şey. Hani ben davlumbaz yoksa ben yokum. Hani çünkü davlumbaz içimizdeki şişkin ruhları salar. Tabii ısıtma da olabilir yani tabii. Çünkü mühim nerede ısıttığı önemli değil. Mühim olan içimizi ısıtsın. Tabii çünkü soğuk dönemlerde içimizi ısıtsın yani. Yani sonuçta bir atasözümüz var hani ev alma komşu al demişler. Yani komşunu alırken de evi unutma tabii demişler. Demişler yani.
Tabii komşular sonuçta iki bayram arasındaki yani bir mertebedir. Komşularımız önemlidir sonuçta. Tabii sonuçta rezidans da olabilir, normal daire de olabilir, suite de olabilir. Hatta kaba inşaat da olsa sorun değil yani. Sonuçta ben kendimi oraya koyayım da mühim olan bu.
Bir önceki evinizden neden çıkıyorsunuz?
Şimdi sonuçta ben o evde altı ay kadar kaldım. Biraz dalgın bir insanım ben de şimdi altı ay sonra evimin pencerelerin olmadığının farkına vardım. Ondan yani, yoksa herhangi bir sebebiyetim yok tabii.
Ev sahibine ne diyeyim peki ben?
Çok güzel bir kiracı buldum diyebilirsiniz tabii. Ama demeyebilirsiniz yani. Sonuçta karar sizin tabii. Tabii maddiyat benim her zaman için yani bir Adem elmamda kelepçe sonuçta yani.
Peki hangi, hangi mesai saatlerinde çalışırsınız?
Şimdi mesai saati bizim özgürlüğümüze vurulan bir kelepçe sonuçta yani. Çalışıyor olabilirim sonuçta ama çalışmıyor gibi de değilim yani. Çalışıyor gibi de değilim sonuçta. Yani iş bulabilitem de yüksek tabii ama bulamayabilirim sonuçta yani. Tabii sonuçta duvarlar benim için önemli yani. Duvarlar her şey sonuçta. Ben şiirlerimi duvara yazan bir insanım sonuçta yani. Hatta bir şiirimi okuyayım size, yazdığım şiirimi. Kırlangıçlar geçti. Havanın üzerinden vapurdan kadınlar düştü. Baldırı çıplak. Sonra güneş nereye çıktı? Nereye çıktı? Tabii şiirimin kalan kısmını inşallah yeni evimin duvarlarına yazacağım. Yani duvar her şey sonuçta. on yedilik çiviler var yani, onlarla duvara yazıyorum ben şiirlerimi.
Yani Allah ne verse dalıyorsunuz duvara.
Yok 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 öylesi dalmıyorum ben, öyle yok bende. Çünkü şiir hani yumuşak bir şey, sertliğe gelmez hani, biliyor musun yani, şiir her şey sonuçta.
Kağıda yazsınız beyefendi.
Yok, onlar benim çünkü içimden duvara karşı büyüyen bir şeyler yani sonuçta.
Peki ben ev sahibine ileteyim, size geri dönüş yaparız.
Tabi yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz yani. Çünkü ben de bu evi alabilirim, sonuçta almayabilirim yani. Ama dediğim gibi tuvalet bir tane olsa kafi yani. Penceresi de olursa evin sevinirim tabi.